Uçak iniş sırasında düştü. Sayın seyirciler, uçağın Milli Güvenlik Komitesi Sınır Teşkilatı'na ait olduğu ve Almatı Havaalanı yakınlarında düştüğü belirtiliyor. Almatı Havalimanı'na inerken düştüğü açıklanan uçakta ilk bilgilere göre dört kişi hayatını kaybetti, iki kişi yaralandı. Uçağın neden düştüğüne dair henüz bir açıklama yapılmadı. Bir pilotaj hatası mı yoksa hava muhalefeti nedeniyle mi bir düşüş yaşandı? Sevgili seyirciler, bununla ilgili net bir bilgi yok henüz. Bilgiler elimize ulaştıkça sizlerle paylaşacağız. Şu anda da ekranlara da yansıyor uçağın düştükten sonraki görüntüsü. dört kişinin hayatını kaybettiği uçak kazası ile ilgili o görüntü e, ekranlara da yansıyor sevgili seyirciler. Reuters haber ajansına göre Kazakistan'da meydana geldi bu uçak kazası. A N yirmi altı tipi bir uçak, kuvvetle muhtemel askeri bir uçak iniş sırasında düştü sevgili seyirciler. dört kişi hayatını kaybetti. iki kişinin yaralandığı bilgisi var. Ancak uçağın e, iniş sırasında neden düştüğüne dair bir bilgi henüz yok. Az önce de ifade ettiğimiz gibi olası bir pilotaj hatası mı yoksa hava muhalefeti nedeniyle mi yoksa başka nedenlerden dolayı mı düştüğüne ilişkin henüz bir bilgi yok. Bir açıklama yapılmadı. Detaylar netleştikçe, elimize ulaştıkça bu kazaya ilişkin ayrıntıları sizlerle paylaşacağız.